Evet. <clears throat> Merhaba. Sigara hakkında her şeyin videolar serisinin bugün 7. bölümündeyiz. Daha önceki izlemişseniz eğer diğer videoları kafanızda oluşmuştur sigarayı bırakma düşüncesi. Hatta sigarayı kullanmaya gerek kalmadığı düşüncesi kafanızda oluştu diye düşünüyorum. Bir daha önceden bahsettiğimiz kilo ile ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Sigarayı bıraktığımızda kilo alma korkusu yaşıyoruz. Her bırakan da uzun bir süre sigara içmeyip sigara içmeme mücadelesi yapanların çoğunun kilo aldığını da görmüşsünüzdür. Kilo almadan sigarayı bırakılmaz gibi bir inanç olmuş çoğu insanda. Ve çoğu insan da şöyle diyor. Yani <clears throat> ya sigara da zararlı, kilo almak da zararlı. Sen şimdi bu kilodasın. Sigara içsen daha iyi diyorlar. Yengeç sepeti dediğim olayı hatırlıyorsunuz. Hani sigara içenler şöyle düşünelim. Yengeç gibiler. Çıkmak isteyen olduğu zaman farkında olmadan ha. Bakın, yengeçler sepette olduklarını fark etmiyorlar. Ha bak bu arkadaş sepetten çıkıyor. Ben onu kıskadıcımla alıp aşağı çekeyim de demek istemiyor. Yani bunu bilerek yapmıyor. Tutunuyor ona. Yazık. O tam çıkarken pıt, yengeç aşağı çekiyor onu. Her diğer sigara içen kişiler de sigarayı bırakan insanları bu şekilde aşağı çekmeye çalışıyor. Farkında olmadan. Sigara almak, kilo almak sigara kadar tehlikeli değil. Yani çok fazla kilo almak tabii ki tehlikeli. Ama bu şu değil. Sigarayı bıraktığım yüzden kilo aldım. Sen sigarayken fit miydin yani? Manken miydin? Manken gibiydin ve bu vücudu sigaraya mı borçluydun? O yüzden kilo almak sigarayla alakalı değil. Sigarayı bıraktığımız zaman sigarayı bırakma şeklimizden dolayı sürekli ağzımızın boş durmamasıyla alakalı. Bir tane arkadaşım sigarayı bıraktığı dönemlerde sürekli dondurma yiyordu. Sürekli, her gün. Ya her gün değil ya. Bir saatte bir bir dondurma yiyor.
Sonra ne oldu? 60 kilo, 70 kilo, 80 kilo. Sonra dedi ki ya ben dedi sigarayı bıraktım. Ondan dedi kilo aldım dedi. Bu sigaradan dolayı mı? Bir sürü obez insan var. Obez insan sigara içiyor hala. Ya böyle bir şey olsa, sigara zayıflatıyor diye olsa reklamlarda vücutları olan böyle mankenler, işte ben bu sigaraya bu vücudu yaptım falan diye reklamlar olurdu bir sürü. Korkuyorum yani, böyle şeyler de olabilir yani. Çünkü zamanında ya anne karnındaki çocuğu seslendirerek şunu yaptılar. Anneciğim streslisin galiba. Yak bir tane sigara. Ya bu reklamdı. Bunlar bile oldu. Çizgi filmlerde sürekli sigara içen çizgi kahramanlar. Red Kit vardı, hatırlar mısınız? Ya Temel Reis'in piposu vardı ağzında. Tütün içerdi. Arada da ıspanak yerdi böyle yani. Ha bu tütünü içiyorum ama arada da ıspanak yiyorum. Ve anne, baba. Sigara içen anne ve babalar. Biliyor musunuz? Dünya üzerinde kullanılan hani herhangi bir maddenin bırakılıp, tamam bıraktık maddeyi. Diyelim ki ben alkol içtim. Tamam, 3 gün alkol içmedim. Tamam mı? 3 gün 4 gün diyelim içmedim. Vücudumda alkolün pek etkisi yok. Yani çocuk o günlerde çocuğum hani olsa sorun yok. Sperm sayısında ya da bilmem ne de falan. Diğer maddelerin de hani sigara olayı 3 gün 5 gün içmeyelim. İşte hamile kaldı. Hamilelik döneminde içmiyorsun diyelim. Ben çok iyi baktım kendime. Hiç içmedim falan, hani bak bıraktım sigarayı falan. Çocuk doğuyor. Ya çocukta kronik rahatsızlıklar var. Ne bileyim.
Alerji oluyor mesela. Böyle şeyler oluyor ve diyor ki ya bu çocuk niye böyle? Bu çocuk niye böyle? Acaba sen niye? Sen niye hani niye sigarayı sadece hamilelik döneminde bırakmayı düşünüyorsun? Çocuk doğuyor, sigara içiyorlar. Yani şu çocuğu emzireyim. Çocuğu emzireyim sonra tekrar. Ya sen bir fabrika olarak düşünsene kendini. Ya buradan şöyle düşünün demiyorum yani. İnsanlar kendilerini fabrika, hadi kadınlar kendini fabrika olarak düşünüyor demiyorum. Sen çok iyi bir şey üreteceksen çok iyi olman gerekiyor. Yıllarca sigara içip sigarayı bir sene bırakıp da o dönemde çocuk yapmak genetiğine, DNA'na işliyor nikotin. Belki de o çocuklar o yüzden çoğu çocuk şu anda günümüzde alerjik hastalar. Anne ve babalar, lütfen sizin hayatınızda yapacağınız en iyi şey bir kere sigara kullanmamak, çocuğunuza da sigara kullanmayan bir ebeveyn olmak, onu göstermek. Ancak bu kadar böyle kırılır. Sağlıklı insanlar böyle olur ancak. Sigara her şeyi değersizleştiriyor. Hani sen ona çok değer veriyorsun ya sigaraya. Ben sigarayı seviyorum ya. Konuşma fazla. Bu benim her şeyim. Diyorsun ya. Farkında değilsin. Her şeyi değersizleştiriyor. Ya şöyle bir söz vardı. Bilmiyorum hala kullanılıyor mu? Kullanılıyor mu hala acaba? Sigara altı. Ya sen şunu bir ye bakalım, sigara altı. Ne abi o? Ya börek yani, böyle kıymalı börek ya da yani herhangi bir şey yiyecek. Adı sigara altı. Basitleştiriyor yiyeceğin gıdayı. Ne o? Ben bunu niye yiyorum? Ya sigara içeceğim ya. Onun bir ön hazırlığı olsun yani. Böyle boş boş içmeyeyim. Ya yemeğe ya. Gıdaya sigara altı ismi verdik. Ya da ister zengin ol ister fakir. Yak bir sigara yani. Ya biliyor musunuz? İnsanların ortak yapabilecekleri tek bir konu var. Sigara içmek. Bu kadar basit olan bir şeyi toplum komple hepimiz beraber yapalım.
Hadi hep beraber ya. Yemekten sonra kendimizi zehirleyelim yani. Ne güzel ya. Ne muhteşem bir şey. Dediğim gibi sigara her şeyi basitleştiriyor. Yani ismini bile yok ediyor. Güzel yemeğin. Sırf yemeği ben var ya, yemin ediyorum şu yemeği sigara için içiyorum. Yani yemeği sigara için yiyorum ya. Yoksa ben yemek falan yemem ha. Bu sigara bana yeter ya. Ha bir çay olsun bir sigara yeter bana. Yemek yiyorum, sigara içeyim diye. Ve şu anda görüyorsunuz internette yayın yapan insanların böyle bazı insanların ellerinde sigara var. Elektronik sigara var. Üflüyor. Konuşuyor, bir şeyler anlatıyor. Ekranı üflüyor. Bunu özgürlük sanıyorlar. Ya da para verilen parayla izlediğimiz diğer kanallarda sigara içmeyi, yani karakterin sigara içmesi senaryo gereği gibi gösteriliyor. Normalmiş gibi gösteriliyor. Normal değil ha. Ya bir madde bağımlılığı bu. Şimdi eğer ki bir filmde eğer madde bağımlılığı işleniyorsa tamam, onu göster. Ama spor yapan bir adamın hayatında normal bir şekilde sigara içiyormuş ve çok başarılıymış gibi gösteriyorsan bu bir sıkıntılı. Bu normal değil. Peki biz şöyle bir şey görebiliyor muyuz? Yani normal bir iş adamı hani filmde eroin vuruyor kendine. Çok başarılı. Koşuyor, spor yapıyor falan böyle ama geliyor eroin vuruyor falan. Bunu göstermiyorlar. Niye göstermiyorlar? Bunu da gösterin. Böyle adamlar yok mu yani? Sigara içmek bir bağımlılıktı. Bu bağımlılıktan da kurtulmak için önce bağımlı olduğumuzu kabul etmek vardı. Bunun adına keyif, stres alıcı, bilmem ne falan dememeliyiz. O bir yalan. Evet, 7. bölümümüz sigara ile ilgili bunları söylemek istedim. Videolarımız, yani sigara ile ilgili daha anlatacağım, eğer beğenirseniz, izlerseniz var konular. Videolar 100'den fazla izlenirse yeni videolar çekeceğim. Yorumlar altı gelirse, sorularınız gelirse sorularınız hakkında videolar çekmeyi düşünüyorum. Sigara hakkında her şey ve kafamda biten şeyler var. Ve bunları yani kafamda biten şeyler. Mesela nasıl? Bir anda geliyor düşünce. Kafamda bir düşünce bitti. Ya da bir düşünceyi kafamda komple bitirdim. Bunlardan biri sigaraydı. En büyük şey. Öncelikle kafanızdan sigarayı bitirmek, güzel bir hayata geçmek. Kendinize ait bir hayat. Ve daha sonradan da sigaraya verdiğiniz paralarla daha sonradan kendinize yapacağınız hediyeler. Ne alabilirim kendime? Ben ne aldım mesela? İlk bir sene sonra. Kendinizi daha çok seveceksiniz. İnanın. Evet. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sigarasız hayat diliyorum size.